سلامة. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة السلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وآله ومجده ورسوله ومجده وصحابته ومجده وشاخنه. بس طوبوا إن شاء الله فاز محمد الله وحقد. طالقتنا الصحبة والخير في الجمعية. الحمد لله من شيطان وجمسم الرحمن الرحيم أيها الذين آمنوا إن جاءك فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبكم جهل فتصبحوا على ما فعلتم نادمين صدق الله العظيم. bir Allah Azze ve Celle iman edenler diyor. Bir kimse fasık dedi. Hani sözüne güvenilmeyen insan bir haber size getirdi mi? Onu iyice araştırın. Bu dedi doğru mudur? Yanlış mıdır? Nedir? Ne ne neyin nesidir diye iyicene araştırın ki sonra o insanlara karşı sizin tavrınız kötü olup da derin haber yanlış olup pişman olmayan diye diyor. Hani her şeye hemen hüküm vermeyin. Gördüğünüzden de hüküm verilmez duyduğunuzdan da hüküm verilmez. Muhakkak araçların gördüğünüzü yanlış anlamış olursunuz. Duyduğunuzu da yalan olmuş olabilir. Onun için ona dikkat etmek lazım ki hakikaten de insan bazen bazı insanlara tavır koyuyor rahat. Onlarla bir duyduğundan dolayı gidip münakaşa eder, kavga eder. Sonra bakıyor ki ya bu haber yanlış, söyleyen yalancı. E o vakit ortada kalıyor şey gibi e, pişman, hem pişman hem suçlu olmuş oluyor. Halbuki bu adam zaten güvenilmez. Sözüne e, itimat olmaz. Onun sözüyle başkasına e, Hüküm vermeyin, ona karşı tavır almayın der. İzene araştırın. Ondan sonra hakikati hakikatı e, adama e, tavır alacaksa alırsın, alma olmazsa gerekmezse e, ona göre hareket edersin. Yani bu insanlar için kendilerini müşkül durumda durmasın diye sonra özür dileyecek duruma gelmesin diye baştan sen hem suizan yapmamış olursun hem kendini utanç, utandığın bir duruma girmez. Yani karşı adama, karşılar kim varsa, adam kadın ne varsa onlara karşı mahcup olmazsın. Allah Azze ve Celle'nin mübarek sözleri insanlar Müslüman için güzel her güzelliği anlatıyor. Sen kendine e, müşkül duruma düşünmeyesin diye de bu ayet-i kerimeleri söylemiş, buyurmuş Allah Azze ve Celle. Allah hakikatı göstersin bize. Çünkü de çok yüzü güzel olan, kötü olan çok insan var bu, bu zamanda. Ne hikmetse insanlara kötülük yapmak isteyen var. Doğru var da onu da iyi yapan insanı da onu, onlar gibi muamele olmasın inşallah. O vaziyette düşürmesin bizi. Allah muhafaza etsin. Allah Allah'a tevfik. al fatiha